Bakın ben size bir şey göstereceğim. 28 Mart 2019. Bunu tüm halkımız bakmasını istiyorum. AFRAY bu yılın sonunda faaliyete geçecek. 2019.
2019 yılında çıkan gazete manşet.
2019 yılında bakın burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tüm vekilleri, yine belediye başkanı 2019 yılının Mart ayında bu yılın sonuna geçeceği şekilde beyanatları var. Resimlerde bu da. Yani dışarıdan aramaya gerek. Şimdi 2019 yılında faaliyete geçecek bir <laughs> AFRAY'ın 2023 yılında temel atınca tabii insanlar merak ediyor yani bu nasıl bir temel diye. Biz de gittik baktık. Orada temel falan yok. Bunu zaten daha önce söyleyen arkadaşlar atılan temelin resmine çekmişler. Beton bu. Yani oraya temel atma diye söylenen konu. Beton bu. Bu da beton da yoktu. Buraya AFRAY konuluyor. Tamamen Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ait bir Facebook sayfası. Bu AFRAY'ın resmini nereden çektiler çok merak ediyorum. Yani bu <laughs> sanki AFRAY faaliyete geçmiş. Biz de faaliyete geçen AFRAY'a gül atmışız. Ya böyle bir şey olamaz. Buyurun. Bu da halkımıza verdiği ve seçimlere kullandığı AFRAY yıl sonunda faaliyete geçecek.